Ve şöyle kavuşuyorsunuz. Böyle bir şey işte. <laughs> Puf puf dağılıyor. <laughs> Bugün böreğimizin içi pazılı dostlarım. Pazıyı böyle e, sıcak su soğuk su yaptıktan sonra soğanın üstüne atıyoruz. Çok öldürmeden azıcık kavuruyoruz. Kapağını da açık bırakıyoruz ki sulanıp ölmesin. Tuz, karabiber, azıcık da tatlı toz biber atacağız. Sonra peynirle karıştıracağız ve böreğimizin içi olacak. Bugün pazı kullandık. Başka zaman ıspanak da kullandığımız oluyor. Dün pazı günü ama. Bugün pazı kullandık. Börek yapacağız dostlarım. Pazıyı böyle soğanla azıcık kavurduk çok öldürmeden. Bir tane yumurta kıracağız. Beyaz süzme peynir, <laughs> beyaz süzme peynir, süzme beyaz peynir ve kaşar peynir koyacağız. Karıştıracağız. Buyurun Sevdan. Önce yumurtanızı kırın. Aynen, kırın gitsin içine. Evet, bir yumurta kırdık. Süzme beyaz peynir. Kaşar peynir. Yeter bence. Öbürüne de birazcık kal. Ee, tamam. Neyse koy koy. Öbürünün kaşarsız olsun o zaman. Evet, karıştırıyoruz. Muska börek yapacağız baklavalık yufkadan dostlarım. Şimdi bu da böyle patates lazanya yaptığımızda böyle küçük bir kıymamız artmıştı. Böyle kıymalı, havuçlu, soğanlı bir harcımız vardı. Bir tane de patatesi haşladık, rendeledik dostlarım, çoğalttık. Bir de böyle çeşit olsun diye patatesli ve pazılı muskalarımız olsun dedik. Şimdi karıştıracağız onu da. Evet, patatesli kıymalı bir harcımız var. Böyle kalan iç harçlarımızı çoğaltıyoruz biz dostlarım. Bir avuç kıyma kalıyor. Ona bir patates rendeliyoruz ya da kavurup ekliyoruz falan. Artık hangisi o gün şey gelirse, aklımıza gelirse. Bugünkünü haşladık, rendeledik. Mercimek köftesine çünkü patates haşlaması yapıyorduk. Bir tane patates ekliyoruz mercimek köftesine. O yüzden bir tane daha ekleyip haşlayıp onu da rendeledik. Konuşuyorum öyle gelişigüzel. Anlaşıldı mı kız? Anlaşılır oldu değil mi sevgilim? Hazır. Şimdi baklavalık yufkamızla çalışacağız dostlarım. Şimdi iki kat çalışıyoruz dostlarım. Tereyağı, eritilmiş tereyağı sürüyoruz her kata. Ondan sonra işte şey yapacağız. Hmm, keseceğiz. Muska gibi saracağız. Hmm, bugün pek bir konuşamam. Hmm, bugün gelmiyor. Hmm, <laughs> bugün sesim çıkmıyor. Hmm, çıkacak şimdi. Hmm. İkinci kat yufkamız geliyor. Kaşarımızı diğerinde kullandık. Bunu <laughs> kaşar koymayacağız. Unuttuk. Patatesli kıymalı.
Sevda'nın kaynanasının Sevda'ya en büyük mirası hızlı muska sardırmasıdır.
<laughs>
<laughs> Bunu her muska börek yaptığımızda söyler ve anarız dostlarım.
Evet.
Çünkü bize bir şey söylendi mi unutmayız biz. Sevda kendisi dedi, kaynanamdan öğrendim dedi.
Ya, ya evet gerçekten ondan öğrendim.
E şimdi tamam, öğrendiğin şeyi söyleyeceksin.
Ne bilmiyordum. Evet.
Anlayacaksın da onu güzel güzel.
Gördüm ya. Aynen.
Muska böreği güzel yapardı, güzel sarardı, ondan öğrendim diyeceksin. Öyle değil mi? Güzel yapıyor muydu peki?
Göstermedi ben yaptım.
Tamam, o göstermemiş ama Sevda ondan göre göre öğrenmiş.
<laughs> Aynen.
Güzel yapıyor muydu Sevda?
Yap, yapıyordu.
Yapıyor. İnsanın kaynanasına da işte bir şey güzel demesi çok zor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Yapıyordu.
<laughs> Ablamlar iftara geliyor. Ben de bir baklavalık yufkası alayım da baklavalık yufkadan tatlı yapayım. Şimdi çünkü böyle canım şey de istiyor.
Aynen, o da olur. Güzel olur. Hı.
Bir Arnavut böreği yapmak. Geçen hafta sonu yapamadım.
Hı.
Bu hafta sonu onlara mı yapsam? Bilmiyorum işte. <laughs> Karar vereceğim.
Olur.
Ama bir tatlı o yüzden hazır mı olsa? Yoksa başka mı olsa? Ne tatlısı yapayım kız?
El işi daha güzel oluyor. Bak burma falan yap. Bak bundan güzel oluyor.
Bunu mu yapayım? Sarı.
Şeyde ha, sarılıyor ya.
Ha, sardığımız mı?
Ha.
Sarı burma.
Aynen.
Ha, bayağıdır da yapmıyorum. Ama yok ya, öyle bir şey. Canım böyle oynamak istiyor.
E, Başka bir şey.
Sadece yapmak değil.
Hamurlu bir şey.
O şeyde, o iftara kadar oyun oynayacağım. Ne yapacağım?
Ha. <laughs>
<laughs> O yüzden yapıyor Sevda daha çok.
Sü- Sütlaç vardı. İki gündür sütlaç var.
Anam sütlaç sevmiyorum ben. Sütlaç deme.
Aynen.
Ablam sever gerçi.
Ya.
O seviyor diyor, ona mı yapsam? <laughs> Yok, kendim kalacağım öyle. Sütlaç yok ya. Aslında canım çikolatalı şeyleri de böyle istiyor.
Aynen ha.
Ama bilmiyorum.
Hı hı.
Karar da veremedim. Ne tatlısı yapacağım yarın. Yarın ne tatlısı yapacağım bakalım. <laughs> Bakalım ne olacak.
Evet.
Hmm. Muskalar muskası devam ediyor. Bir sağa bir sola.
Aynen.
Bir sağa bir sola.
Çapraz çapraz.
Hmm. İlk sararken insan aynısı saracağım oluyor da.
Aynen.
Sonra başladıkça geliyor dostlarım.
Evet.
Muska. Pazıda da muska çok güzel oluyor. Pazı sarmasında niyeyse muska. Muska olunca seviyorum. Üzerine de sadece eritilmiş tereyağı süreceğiz dostlarım. Harcımız da pazılı ve peynirli. Üzerine de yine sadece tereyağı sürüyorum eritilmiş. Ve fırına yollayacağız dostlarım. Sürerken muskamız açılmasın diye bakıyoruz tabii. Üzerine eritilmiş tereyağı. Hadi fırına. Hadi fırına. Çok hızlı pişiyor zaten dostlarım. Çıktı dostlarım. Şu böreklerin güzelliğine bakın. Bu börek çok güzel oluyor dostlarım. Yani böyle çıtır çıtır içi dolu dolu bir muskanız oluyor. Muska yapmış oluyorsunuz. Sevgi muskaları. İçine artık ne konuşur ne söylerseniz o oluyor. Diyorsunuz ki ay yiyen diyorsunuz, beni sevsin diyorsunuz, çok mutlu olsun diyorsunuz. Muskalarınızı güzel güzel sarıyorsunuz ve şöyle kavuşuyorsunuz. Ve şöyle kavuşuyorsunuz.